Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Allahu Teala kıyamete iman etmemizi emretti. Emretti. Ne demek kıyamet? Dünya fanidir. Dünya bir gün yok olacak, gidecek. Buna kıyamet adı veriliyor. Evet, kıyamet haktır. Haktır. Ne zaman dünyanın sonu gelecek? Bunu Allah'tan başka bilen yoktur. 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 Peygamber aleyhisselam efendimize soruldu. Ben de bu konuyu bilmiyorum dedi. Hoca efendiye soruluyor, 125 sene kaldı diyor. Allah'ın gizlediği bir şeyin üzerinde kul hesap kitap yapar mı? Yapar mı? Kadir Gecesi de böyle ortaya çıktı zaten. Gizledim dedi Allah, kullar karıştırdı karıştırdı buldu sonunda. Arşa gitti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Sidretül Münteha'ya kadar ulaştı. Geldi, bilmiyorum kıyamet ne zaman dedi. Evinden çıkmamış adamlar kıyametin vaktini öğrendiler. Gayble ilgili konularda sahih hadislerle amel edilir. Bir takvim yaprağında okudum, öyle değil. Öyle değil. Nerede gördün? Bunu Buhari'de görmen lazım. Müslim'de görmen lazım. Tirmizi'nin sahihinde görmen lazım. Hoca efendilerin tahminleriyle, şeyh efendilerin gördüğü rüyalarla gayb bilgisi olmaz. %100 kıyametin geldiğini haber veren işaretler var. Bunlara büyük alametler diyoruz. Bir de süre içerisinde yüzlerce yıla yaygın bir vaziyette devam edecek işaretler var. Bunlara da küçük alametler diyoruz. Küçük alametlerin en büyüğü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin vefat etmesidir. Çünkü onun vefatıyla beraber peygamberlik kapısı kapandı. Yeni bir peygamber gelmeyeceğine göre kıyamet saati de başladı demektir. Büyük alametler, güneş ters taraftan doğacak, batıdan doğacak diyor. Yani işler ters yürüyecek, trafik terse dönecek demek midir? Yoksa iş bitti, dünya toz duman olacak demek midir? Bunu Allah biliyor sadece. Kıyamet vaktinden önce Deccal çıkacak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ashabına Deccal'ın şerrinden Allah'a sığınmalarını öğretmiş. Aynı şekilde kıyamet vaktinden önce İsa aleyhisselam yeryüzüne inecek. Ve kıyametten önce Allah'ın izniyle gelecek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şeriatıyla hükmedip Muhammed'in ümmeti olarak 40 yıl yaşayacağına dair 200'den fazla sahabinin Resulullah'tan bunu duyduk diye şehadeti vardır.
İsa aleyhisselam turist olarak inmeyecek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şeriatına sahip olanlar ve olmayanlar diye ikiye ayıracak insanlığı. En önemlilerinden biri Allah'ın izniyle kıyametten önce Hristiyanlık ve Yahudiliğin tarihe karışacağıdır. Kıyamet alametleri benim gözümde müjde olarak tutuyor. İyinin kötünün karıştığı bir dönem olacak ama iyilerin puan yaptığı dönem olacak Allah'ın izniyle. Allah'ın izniyle. Allah'ın şeriatına sahip olan kullar kazanarak gidecekler. Hiçbir şekilde Müslüman peygamberin konuşmadığı bir konuda ağzını açıp konuşmaz. 80 yaşından sonra 100 sene daha yaşamaya hazır olsun dedelerimiz. Ama yeter ki bu akşamı bulmam, ben Rabbim için hazırlanayım da desin. İkisi arasındaki denge bizim imanımızdır. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin.